Tamam. Böyle hijyen kurallarına biraz daha üst seviyede dikkat edersek seviniriz.
Dünyayı saran koronavirüs tehdidine karşı Karatay Belediyesi ilçe genelinde yaydığı çalışmalarını pazar yerlerinde de aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Bu kapsamda Zabıta Müdürlüğü ekipleri salgına karşı ilçede kurulan tüm pazarda esnafa maske ve eldiven dağıtarak koronavirüse karşı uyarıp bilgilendiriyor.
Hijyen kuralları biraz daha üst seviyede dikkat ederseniz memnun oluruz. Abi.
Ekipler pazarda ürünlerin seçilmeden alınmasını ve tezgahlar arasında mümkün olduğunca geniş mesafe bırakılmasını da istedi. Karatay Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de ilçe genelindeki on beş kapalı ve iki açık pazar yerinde pazarlar kurulmadan bir gün önce ve pazarlar kapandıktan sonra dezenfeksiyon işlemi yapıyor. Başkan Hasan Kılca, Karatay Belediyesi olarak dezenfekte çalışmalarımız devam ediyor. Okullarımızın, sağlık ocaklarımızın, cadde, sokak ve meydanlarla kamu kurumlarının hepsinde dezenfekte çalışması yapıyoruz. Esnaf ve vatandaşlarımızın süreçten zarar görmemeleri adına her türlü önlemimizi alıyoruz. Zorlu bir süreçteyiz ama bugünlerin de geçeceğine yürekten inanıyorum. Yeter ki biz bu konuda hassasiyet gösterelim dedi.